Merhabalar dostlar, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde dokuzu yirmi üç geçe seans açılmadan önce Ekos Teknoloji ve Elektrik A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna geldi. Bakalım nedir? Özet bilgi yeni iş ilişkisi diye söyleniyor. Peki ne diyelim hemen şöyle. Şirketimiz Carpo Powership, Karpowership Senegal S A ile Senegal'in enerji ihtiyacının yüzer enerji santraliyle karşılamasına yönelik doksan K W Bel Air G I S Trafo Merkezi Genişleme Projesi kapsamında trafo merkezinin tasarım, mühendislik, ekipman, tedarik, kurulum ve devreye alma işleri için iki milyon üç yüz kırk altı bin euro ve iki yüz milyon Batı Afrika C F A frangı arkadaşlar olmak üzere toplam iki milyon altı yüz elli bir bin dört yüz on üç nokta kırk beş euro sözleşme imzalanmıştır. Merkez Bankası alış kuru olarak da arkadaşlar doksan üç milyon yüz yirmi bin sekiz yüz yirmi iki nokta on sekiz T L olarak karşıma çıkıyor. Yapılan sözleşmenin iki bin yirmi üç yılı hasılat oranı yüzde yedi virgül seksen dört ki ciddi bir rakam arkadaşlar. Yani bunun gibi yaklaşık olarak da sekiz tane şey on üç tane daha iş alsa, on üç on dört tane daha iş alsa arkadaşlar geçen seneki işleri komple kapatır. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.